Rüyada diş dökülmesi ne anlama gelir? Rüyalar bilinçaltımızın gizemli bir dilidir ve bize iç dünyamız, korkularımız ve endişelerimiz hakkında ipuçları verir. Rüyada diş dökülmesi oldukça yaygın görülen ve genellikle kaygı verici bir rüyadır. Bu rüya genellikle kontrol kaybı, güçsüzlük, değişim korkusu ve özgüven eksikliği ile ilişkilendirilir. Diş dökülmesi hayatınızda kontrolü kaybetme, güçsüz ve savunmasız hissetme veya değişimlere ayak uyduramama korkunuzu yansıtabilir. Bu rüya, yeni bir döneme girerken yaşadığınız endişeleri, özgüven eksikliğinizi veya başkaları tarafından yargılanma korkunuzu gösterebilir. Dişler aynı zamanda güç, çekicilik ve özgüven sembolü olarak da görülür. Bu nedenle diş dökülmesi rüyaları yaşlanma, güzelliğin kaybolması veya toplum içindeki yerinizi kaybetme gibi korkularınızı da yansıtabilir. Ruhsal bir dönüşüm, eski inanç ve alışkanlıklardan arınma ve yeni bir başlangıçla ilişkilendirilir. Bu rüya, kişisel gelişim yolculuğunuzda ilerlediğinizi, farkındalığınızı artırdığınızı ve daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşma yolunda olduğunuzu gösterebilir. Aynı zamanda geçmişteki olumsuz deneyimlerden kurtulma, kendinizi affetme ve yeni bir sayfa açma anlamına da gelebilir. Bazı kültürlerde bu rüya, yakın bir akrabanın vefatı veya maddi kayıp gibi olumsuz olaylarla ilişkilendirilirken, bazı kültürlerde ise yenilenme, büyüme ve gelişim sembolü olarak görülebilir. İslami inanışta rüyada diş dökülmesi genellikle olumsuz olarak yorumlanır ve aile bireylerinin kaybı, maddi sıkıntılar veya sağlık problemleri ile ilişkilendirilir. Diğer dini yorumlar ise diş dökülmesinin günahlardan arınma, tövbe etme veya manevi bir sınava tabi tutulma anlamına gelebileceğini belirtir. Bilinçaltındaki korkular, endişeler ve bastırılmış duyguların bir yansıması olarak yorumlayabilir. Bu rüya, çocukluk çağı travmaları, güvensizlik duyguları veya kaygı bozuklukları ile başa çıkma ihtiyacınızı gösterebilir. Kişisel gelişim yolculuğunuzda farkındalığınızı artırmanız, zayıf noktalarınızı tespit etmeniz ve kendinizi geliştirmeniz gerektiğini gösterebilir. Bu rüya, korkularınızla yüzleşme, olumsuz düşüncelerden arınma ve daha güçlü bir kişilik geliştirme fırsatı sunabilir. Aynı zamanda hayatınızdaki değişimlere adapte olma, yeni fırsatları değerlendirme ve yeni başlangıçlar yapma konusunda da size rehberlik edebilir. Hangi dişlerin döküldüğüne, nasıl döküldüğüne, hissettiklerinize ve diğer detaylara dikkat etmek önemlidir. Örneğin ön dişlerin dökülmesi özgüven eksikliği veya sosyal kaygı ile ilişkilendirilirken arka dişlerin dökülmesi ise güç kaybı veya destek eksikliği hissi yaşadığınızı ifade edebilir.